Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmam krem renkli bir yazma. İçerisinde böyle turkuaz mavim var, kahverengi var, kına yeşili var ve şöyle bir canlı sarım var. Yazmam Cenk hanımlar, Cenk'in desenli yazması. Şuradan göstereyim size. Evet, şu kısımdan göstereyim. Bakın Cenk markası. Daha öncesinde sizlerle bu yazmamızın kenarına da çok güzel modeller yapmıştık. Onları da çok beğenmiştiniz. Umarım bugünkü yapacağımız modeli de çok beğenirsiniz. Bu yazmam çok yumuşacık bir yazma gerçekten. Krem renkler veya beyaz renkli olursa eğer desenli yazmaların daha böyle yumuşak olduğunu fark ettim. Daha ince gibi sanki böyle, bakın parmaklarım bile gözüküyor. Şimdi turkuaza yakın ya da petrol diyebileceğim rengim Leylak marka. Bunun numarası yok hanımlar. Petrol olarak geçiyor ama turkuaz'a da çok yakın bir renk. E, Altın Başak e, altı yüz elli sarım ve kına yeşilim var. Bu gene benim çok kullandığım bir yeşil. Bu da Altın Başak beş yüz seksen bir bunun numarası. Şimdi hemen taban zürafalarımı ben yeşille hazırlayayım. Bugün yapacağımız modelimiz çok çok kolay bir model hanımlar. Bir sıralı oya modeli yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni yapacak olan arkadaşlarıma da kesinlikle tavsiye ederim bu modeli. Çıtı pıtı güzel bir modelimiz olacak inşallah. Evet hanımlar, taban zürafalarımı yeşille hazırladım. İpimi buradan tutturuyorum. Bir tane zürafa geldim. Buna geri dönüyorum. Hafif sola doğru aldım düğümümü. Buradan şöyle bir tane pırpır yaptım. Hemen yanına bir tane daha pırpır yaptım. Bu ikinci pırpırımın üzerine çıkıyorum. Ve hemen dip noktasına buradan tekrar geldim. Yanına da gene bir tane minik pırpırını yapacağım.
Yani orta kısmımız böyle olacak. Kenarlarda pırpırlar olacak. Hemen buradan yandaki gözlemeye batarak aşağıya doğru iniyorum. Bu bir, şurası bir, iki, üç ve dört. Bu dördüncüye tekrar geri dönüp düğümümü sol tarafa doğru, hafif sola doğru aldım. Gene aynı şekilde buradaki modelimi yapacağım. Taban kısmımızın yapımı gerçekten çok kolay ve zevkli gerçekten. Yeni başlayan arkadaşlarım için de çok rahatlıkla yapabilecekleri, böyle ellerini alıştırmak için de yapacakları bir model bu. Şöyle üç ve dördüncüye tekrar geri döneceğim. Ben buraları çok büyük tutmadım. Böyle biraz daha hani çıtı pıtı görünsün diye. İnerken de şöyle normal bir boyutta ineceğim. Çok da bombeli olmayacak.
Evet hanımlar, ben burayı tamamlayayım kısımlarımı. Böylece devam edip gideceğim bu kısımları. Üst kısmımıza da bu renklerimizle devam edelim. Evet hanımlar, taban kısımlarımı böylece hazırladım. Şimdi yeşille burada e, tam ara kısmında üç tane e, gözlememiz var. bir, iki, üç. Şu ikinciye gelip şöyle uçtan da tutturabiliriz bu defa. Şöyle yapalım. İpimi buradan sıkıca tutturdum. Şimdi hemen buraya bir tane pırpır yapacağım. Bu pırpırım da bakın şuradaki pırpırlarımla e, şuradaki pırpırlarımın hizasında olacak. Ortadaki pırpırımın hizasında. Bunun yukarısına çıkıyorum. Ve buraya şöyle üç tane de küçük küçük zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç. Bakın. Üzerine çıktım. üç tane zürafamı yaptım. İpimi başa alıyorum, atlatıyorum şöyle üzerinden. Atlatırken böyle tam hiçbir e, taşma veya kenarlarda falan böyle bir taşma olmayacak. Eksiltme işlemleri yapacağız. Hemen yandakine batıyorum ve bir yandakine geliyorum. Sayım iki kaldı. Tekrar ipimi atlatıyorum. Buradan da yandakine geliyorum. Bir tane şurada gözlemem kaldı. Bakın. Sayım bir kaldı. Şimdi de şöyle tepesine çıkıp buradan iyice sıkılaştırıyorum. Yukarıya doğru da çektirdim düğümlerim yerine otursun diye. Ve buradan keseceğim. Şimdi modelimiz bu şekilde hanımlar. Hepsi bittiği zaman bunların gerçekten çok güzel bir görüntüsü oluyor. Araya sarı katacağım ben. Sonra tekrar mavi, tekrar sarı şeklinde gidecek. Şöyle bir tane daha ben mavi yapayım şuradan. Birlikte yapalım. Hemen ortadakine geliyorum.
Dilerseniz uçtan tutturamıyorsanız eğer ipinizi böyle de yapabilirsiniz. Böyle yapın. Şu uzunluğunu ayarlayalım. Burada pırpırı yaptıktan sonra şunu en dipten alabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Pırpırı yaptıktan sonra asla çıkmaz. iki, üç. Eksiltme işlemlerini yapalım. Hemen yandaki gözlemeye geliyorum eksiltme işlemi için. Bir de buradaki gözlemelerim benim büyük değil hanımlar. Yani oldukça böyle küçük, sadece iğnemin geçebileceği büyüklükte yaptım ben buraları. Hangi iğneyle rahat ediyorsanız da onunla yapabilirsiniz. Hani sıkıntı değil. Ben pek çok iğneyle yapıyorum çoğu zaman. Ama en çok rahat ettiğim iğne de bu şu anda. Buna çok alıştım. Bakın böyle. Aralarının sarılarını da tamamlayayım ben. Sonra şöyle yazmamızın üzerine duruşuna ve fiyat bilgisine e, birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle gerçekten çıtı pıtı, çok da güzel bir model oldu gerçekten. Ben çok beğendim, çok da severek yaptım. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım. Yeni başlayan arkadaşlarım da gayet rahatlıkla hiç zorlanmadan yapabilirler. Hediyelik olarak düşünecek olursanız da gene çok güzel bir model. Şöyle yakından göstereyim. Yazmalarınızın kenarına bu renkli yaptığım kısımları çiçeklerinize uydurarak bütün yazmalarınıza yakışacak bir model. Bir de şu taraftan tutayım hanımlar. Bu tarafa gelen arkadaşlarım için, sağdan sola gelenler için. Burası da yazmamın arka taraftan görüntüsü. Ben bu yazmaların kenarına tabii birkaç kez model yapıp e, kenarından aldığım için düğümleri alırken birazcık e, çektiriyorum. Taban zürafasını e, tekrar tekrar yapmıyorum yani. Şöyle yazmamızın içerisine de bakalım. Bu sizlerin de benim de çok sevdiğim bir yazma.
Turkuaz gibi bir mavisi var. Turkuaz mavisi, kahverengi, sarı. Kahverengiyi kullanmadım. Ama kahverengiyi kullanırsanız da ben bazı modeller yaparken burada kahverengiyi kullanıyordum. Çok da güzel oluyordu. Bu defa kahverengiyi kullanmadık. Farklılık olsun diye. Böyle yazmamın e, markasını bulabilirsem Cenk Hanımlar, yazmam şurada kalmış. Bakın. Cenk markası. İçerisindeki duruşu da şöyle bu şekilde. Ben bu modeli yapıyor olsaydım hanımlar, yazması ve ipi karşı taraftan e, oldukça kolay bir model. Çok da güzel ilerliyor. Aşağı yukarı yüz elli, yüz kırk, yüz elli T L civarında yapabilirdim. E, şimdi en kolay modeller aşağı yukarı bu fiyatlarda oluyor yani. Bu da onlardan bir tanesi. Sadece fikir amaçlı söylüyorum. Tabii ki e, fiyatları siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım da videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Daha kolay ulaşabilmek için. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.